Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapacağımız video güzel bir çadır nasıl yapılır? Hadi başlayalım hemen sizi geciktirmeden. Şöyle döndüreyim kamerayı. Gerekli olanlar herhangi bir renk, renksiz de olabilir. Bir şemsiye. Ondan sonra iki tane, birisi büyük yatak örtüsü. Evet, başlıyoruz. Şimdi şemsiyemizi alıp uygun herhangi bir yere koyuyoruz. Şöyle halıya koyayım ben. Neyse <laughs> şuraya koyayım, bir nereye koyayım diye bir şey yaptım. Şöyle uygun bir alana koyuyoruz. Ben hep bunu yapıyorum zaten. Size de göstermek istedim. Bu uygun alandan önce şöyle yapıyoruz. Şemsiyeyi koymadan önce aldığımız küçük örtüyü böyle koyacağımız yere seriyoruz. Fazla da küçük olmasın yani. Şu boyda olursa eğer iyi olur. Çünkü fazla küçükler az alan taşır. Mesela yani el silme havluları gibi. Bu havlumuzu koyduktan sonra şemsiyemizi dikkatli bir şekilde açıp ve kırmadan uygun bir yere koyalım. Ondan sonra da şemsiyemizin üzerine büyük örtümüzle kaplayacağız. Evet arkadaşlar, ben biraz önce fark ettim. Şu mavi örtü diğer sarı örtüden daha ağırmış. Sonra şemsiyeye hasar verebilir diye onu alta koydum. Şimdi üstüne de bu sarı havlumuzu koyuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çadırımız hazır. Ben ilk önce şuraya çıkıp şöyle şuradan attım. Ondan sonra gelip buradan <laughs> böyle kapısını falan da yaptım. Arkadaşlar, kapısını herhangi bir tarafa yapabilirsiniz. Şimdi şöyle böyle kapısını alıp böyle dikkatli bir şekilde şemsiyeyi bozmadan böyle kaldırıp buradan girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. <laughs> Arkadaşlar, ben şimdi babamın iPhone telefonunun fenerini açtım ve içeriye giriyoruz o fenerle. Şey bir saniye girelim. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, içeri girdik. İçeride şöyle iPhone'u şöyle şuraya koydum. Gördüğünüz gibi böyle içerisi de böyle biraz karanlık ilk başta.
Evet arkadaşlar, daha fazla böyle dışarıda veya evimizde böyle olmayan şeyler nedir ve bunlardan yapabilir miyiz ve yaptıklarımı görmek istiyorsanız eğer lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.